Hepinize selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda webcam'de arka planımızı nasıl bulanık yaparız bundan bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Dostlar, hızlı bir şekilde videoya geçmeden önce size çok kısa bir şey göstereceğim. Genelde videolarımızı izleyen kişiler abone olmayan kullanıcılar. Eğer videoları izleyip beğeniyorsan abone olursan sevinirim. Öncelikle ihtiyacımız olan uygulama XSplit webcam uygulaması arkadaşlar. Bu uygulama gerçekten çok güzel. Bu uygulamayı indirmek için açıklamalarda linkini bıraktım. Siteye gelip buradan uygulamaya download webcam diyerek indirebilirsiniz. Ya da broadcast'ini de indirmek isterseniz broadcast'ini de indirebilirsiniz. Ama OBS Studio kullanıyorum diyorsanız buna gerek yok. Sadece webcam uygulamasını indirip kurduktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Bu ekranda USB video diyor. Benim şu an USB video aygıtı webcam yani OBS Studio'ya bağlı olduğu için otomatikman burada görmüyor. Bakın, DroidCam bağlamıştım ben. DroidCam'i görüyor çünkü şu an DroidCam bağlı olduğu için onu da göremiyor. Burada kameralar var. Yani bağladığınız kamerayı buradan seçebilirsiniz. Buradan isterseniz yenile yapıp yenileyebilirsiniz. Başka kamera bağladığınızda görünmesi için ve buradan da webcam setting, webcam ayarları. Yani burada neler yapabiliriz? Burada orijinal diyor. Yani normal haliyle de görünebiliyor. Remove diyor. Arka planı siliyor mesela. Duvar vardır arkanızda. Beyaz bir duvar ya da herhangi bir düz bir alandasınızdır. Normal burada da siliyor. Şu anki benim bulunduğum alanda da siliyor ama çok başarılı değil. Burada isterseniz fotoğraflar var. Arka tarafınıza böyle rezidanslar falan koyabilirsiniz. Çok garip duruyor ama olsun. Eğer koymak isterseniz böyle. Buradan isterseniz add the background diyerek burada web page diyor ve YouTube video diyor. Mesela YouTube videosu falan koyabilirsiniz ya da media file diyor. Buradan girip istediğiniz bir fotoğrafı seçebilirsiniz. Mesela şurada benim haykırarak güldüğüm ve arkada Rasmus Kurdes'in <laughs> gözlükleriyle sırıttığı bir fotoğraf var. Mesela böyle fotoğraflar falan koyabilirsiniz dostlar. Mesela biz bu fotoğrafı koyduk diyelim. Ardından öncelikle ben bu OBS Studio'da XSplit seçmem lazım. Burada video yakalama aygıtı diyerek girebilirsiniz. Ben şu an video yakalama aygıtı eklediğim için buradan özellikler deyip USB videoyu çıkarıp XSplit seçiyorum. Seçtim ve XSplit otomatikman şimdi buradan da USB videoyu seçtim. Ve şu anda görüntüm geldi. Ve dostlar gördüğünüz gibi tam burada XSplit geldi. Arka planımı sildi. Şu an yani çok güzel gerçekten ama hareket ettiğinizde bu olay bozuluyor. İsterseniz buradan mesela remove yaparsınız. Arka plan silinir. Ama bu uygulamada gerçekten en önemli olay arka planın bulanıklaştırması ve arka planda dostlar tam da şu şekilde bulanıklaşıyor. Bakın.
Şu an görüyorsunuz. Böyle sonuna kadar arttırırsanız bir manası yok ama bunu bu kadar arttırmak da gerekmiyor. Bunu böyle 11, 12 falan yaparsanız gerçekten arka planı çok güzel bulanıklaştırıyor. Bu RTX ekran kartlarında falan oluyordu. Onu buna da getirmişler mesela. İlk onlarda mı çıktı, öyle bir şeydi. Bu uygulama belki daha önce çıkmıştır ama ben yeni fark ettiğim için bu uygulamayı sizinle paylaşmak istedim. Buradan istediğiniz değeri girebilirsiniz. 12 yaparsınız. Ya dediğim gibi böyle çok yaparsınız çok kötü görünüyor. Böyle bir diyafram değeri yoksa sen bu kadar da arttırırsanız böyle de kötü. O yüzden bir tık şöyle falan yaparsanız, mesela geri gideyim. Şu an kulaklığı çıkarıp geri gidebilirim. İsterseniz bu şekilde öne gelebilirsiniz. Tamamen size odaklıyor yani. Hareket eden cisme bile odaklıyor. Hareket eden cisme bile odaklıyor. Sesim gelmemiş olabilir şu anda. Kulaklığı tekrar taktım. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bakın remove yaptım ve arka planım yok. Eğer bunu düz beyaz bir zemin ya da renkli bir arka plan ya da green screen olabilir. Yani elinizde mesela o yeşil perdeden yoksa direkt mesela arkanızda duvar vardır, onu bile siliyor. Bakın şu an benim arkamdakini bile sildiyse, bakın buradaki düz beyaz zemini burayı siliyor mesela. Burada beyaz bir zemin var. Masayı bile siliyorsa yani arkanızda duvar olduğunu ve önünüzden güzel bir ışık aldığınızda tamamen silebilir. Bu şekilde videolar çekebilirsiniz. Gerçekten çok başarılı. Buna mesela ben şey falan ekledim. Filtreler falan ekledim. Burada filtreleri paylaşmıştım. Eğer filtre eklemezseniz bu şekilde görünüyor. Bu şekilde de yani iyi kötü fark etmez ama bana kalırsa filtre ekleyin. Ve dostlar şöyle bir şey var. Şu an benim sesimi tam sesle video aynı sekansta, yani aynı şekilde geliyor. Ama sizinkinde o şekilde olmayacak. Sizinkinde neden o şekilde olmayacak? Çünkü video bakın biraz kasıyor. Yani az önceki videoya göre bak sol sağ. Çok hızlı yapıyorum aslında ama yani yaptığım harekete göre video çok geç geliyor. O yüzden şimdi sesiniz de önce gelecek. Ses önce video sonra olursa olmaz. O yüzden burada mic aux diyor bakın. Şurada OBS Studio'da şu an benim konuştuğum alan burası, görüyorsunuz hareket ediyor. Sizin hangine bağlıysa oradan mesela şu alttaki de olabilir ya da şu buradan ayarlara tıklayıp gelişmiş ses özellikleri diyor. Gelişmiş ses özelliklerine tıkladıktan sonra burada mic aux'u 225 ms yaptım. Çünkü 225 milisaniye sonra. Şimdi siz konuşuyorsunuz ve OBS Studio'da videoyla sesi eşitlemesi lazım. O yüzden bu mutlaka yapın, yoksa sesiniz çok geç gelir. İsterseniz bunu şöyle de test edelim hemen. Mesela büyük bir ekranda. Yayın falan yapıyorsunuzdur mesela. Ya da YouTube videosu çekiyorsunuzdur ben gibi. Orada kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arka plan bulanık. Yani güzel bir görüntü var. Arka plan gerçekten bulanık. Bu uygulamayı ilk gördüğümde çok şaşırdım. Gerçekten Çok başarılı yani. Sonuna kadar arttırmasanız bir sıkıntı olmaz ama sonuna kadar arttırırsanız yani kötü görünüyor. Tekrardan şuradan açalım. Yani dediğim gibi bunu yapmanız lazım. Gelişmiş ses özelliklerinden buna şu Mic Aux, bakın Mic Aux 2'ye de vermemişim. Mic Aux burada isim yazıyor. Sizinki buna bağlıdır. Siz de buradan bunu yapıp 220 ms yaptıktan sonra yapabilirsiniz dostlar. Yani sesle video aynı anda gelir. Ve dostlar eğer mesela webcam'iniz yok diyelim ve bu uygulamada gerçekten şöyle de çok güzel bir şey var. Diyorsunuz ki benim webcam'im yok kardeşim diyor. O zaman bağla telefonumu diyor. Heh, aynen tam buradan. Buradan telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda telefondan hemen görüyorsunuz. Şuradan uygulamayı açalım. Şurada uygulaması var dostlar. Bu uygulamayı açıyorum. Uygulamayı açtıktan sonra hemen bir saniye. Uygulamayı açtıktan sonra karşımıza direkt kamera geliyor ve bu kameradan yukarıda Not Love diyor. Buradan ayarları tıklayıp ayara tıkladıktan sonra burada Remove diyor arkadaşlar. Remove'a tıklayıp bakın şu anda Mi 8 Lite geldi. Benim telefonum bu. Mi 8 Lite'ı seçip Equip diyoruz. Evet. Evet. Şu anda geldi. Belki görüntü biraz kasıyor gelebilir size ama evet kasıyor. <laughs> Yani kasmıyor değil. Ama telefonunuzu böyle sabit bir yere koyduktan sonra istediğiniz gibi yapabilirsiniz. O zaman aradaki MS'i biraz daha arttırmanız lazım. Çünkü kablosuz şekilde bağlandığı için. Yani ona yapacak bir şey yok. Ve bu arada mesela tam bu şekilde yaptınız. Burada şunu belirtmek istiyorum. Blur efekti kullanılmıyor. Yani blur efektini hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz. Çünkü buna izin vermemiş. Eğer diyor ki kullanmak istersen yükseltmen lazım falan diyor muhtemelen. Bunu kullandırmıyor ama size dediğim gibi bu siteye gidip eğer telefonda kullanmak istiyorum derseniz bunun sitesine gidip sitesinden dostlar burada yükseltmeleri yaparak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada çeşitli yükseltmeler var. İşte aylık, lifetime diyor lisans. Ama bunlara para vermeye gerek var mı? Bence yok yani. Bana sorarsanız ben vermezdim. Ama siz bilirsiniz sonuçta. Evet, bunu da göstermek istedim. Gerçekten bu da çok güzel. Şöyle her şeyi çekebilirsiniz. Kamerayı istediğiniz yere koyabilirsiniz. İstediğiniz alana koyabilirsiniz. Gerçekten bu güzel. Ama blur efekti yok. Yine diğer bunlar çalışıyor.
Çalışıyordu. Aynen ha. <laughs> Çalışıyor. Çalışıyordu çünkü denedim bunları. Şu şekilde mesela telefonu buraya yerleştirdik. Evet, bu ben. Bu da Rasim Kurnaz. Böyle fotoğrafımız var. Görüyorsunuz aynı burada da siliyor. Yani webcam'iniz yok. Webcam alacaksınızdır. Alana kadar mesela bu şekilde bir şey kullanabilirsiniz buradan. Bu XSplit'i her yerde geçiyor yani webcam olarak Zoom'da falan geçiyor. Onları isterseniz orada falan kullanabilirsiniz. Şimdi tekrar buradan diğer USB videomuza geçelim. Tabi yani buradaki gibi olmuyor. Yani bu kabloyla bağlandığı için yani hızlı geliyor görüntü, geç gelmiyor. Burada dediğim gibi tekrar mesela telefonu bağladığınızda buradan gelişmiş ses özelliklerini tıklayıp buradaki MS'i biraz daha arttırarak deneyebilirsiniz. Mesela 100 daha arttırın ya da 200 daha arttırın. Ona göre deneyebilirsiniz dostlar. Ve video bu kadar dostlar. Gerçekten video işinize yaradıysa, beğendiyseniz yani like atıp abone olmayı unutmayın. Bana Instagram'dan soru sorabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz ya da yorumlar kısmında soru sorabilirsiniz. Açıklamalar kısmında da sitenin linkini bıraktım. Oradan da siteye ulaşabilirsiniz. Instagram'da da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Video bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.